Bir şey soracağım Bülent. Sen en son hangi oyunu izledin?
Açlık oyunları.
Çok belli.
Ee, şöyle yapalım o zaman. Yeni oyunumuz zaten seyircilerin katılacağı bir oyun olacaktır. Ee, Romeo ve Juliet'ten bir parça izleyeceğiz. Bana bir tane kadın, bir tane erkek gerekli Romeo ve Juliet'i oynamak için.
Biz, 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 biz.
Ha, erkekse tamam. Erkek.
Bülent ben utanırım. Ne yapıyorsun?
Şansımı deniyorum Sevgi.
Ee, evet, kadın olarak sizi alalım.
Tamam.
Aşkım nereye, nereye sen ya?
Ya bana karışma, ben eğleneceğim.
Şişt, dikkat et kendine. Kendine dikkat et. Tamam, ondan bir şey olmaz.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, bir tane de erkek alacağım.
Erkekse erkek.
Ee, Romeo'yu oynayacak bir erkek.
Tamam erkek.
Romeo oyn.
Romeo ise olmaz.
Ee, beyefendi siz...
Sağ olun. Hep bu anı beklemiştim. İzle beni şimdi.
Evet. Ee, buyurun size tekstlerinizi de vereyim.
Merhaba, Begüm.
Orhan.
Şöyle yapalım mı hocam? E, aşkım sen Romeo, sen Jülyet ol.
Ya aşkım olabilir mi öyle şey? Saçmalama.
Ya cinsiyetçiliği bırak, ne olmuş? Ben delik, delikanlı oynayacağım benim gibi azıcık ya, ha?
Benim için fark etmez bu arada. Oynayayım da ne oynuyorsam oynayayım.
Tamam. Ee, buyurun. Geçelim. Romeo siz olun, Juliet siz olun. Siz, ben balkona alayım.
Bu mudur hocam? Bu mudur?
Şu sizin.
Öyle.
Şu da sizin.
Romeo. Bir, bir saniye. Pardon, kusura bakmayın.
Ya.
Ha. Ya Romeo sen gelsene ya.
Ha, niye?
Gel. Ya ben şimdi sahne mahne görünce ben de yükseldim. Ben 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 hallederim bunu ya. Sen geç. Heh.
Siz oynayacaksınız sana.
Tamam. Evet, ben oynayacağım.
Ee, başlıyorum.
Buyurun.
Ah Romeo. Romeo! Neden Romeo'sun sen? İnkar et adını.
Tövbe de la.
Hocam?
Devam edelim.
Ha, tamam.
Devam edelim.
Adını yatsı.
Namazı, yatsı.
Yok yok onu demiyor Ozan Bey.
Ama hocam bozuyor.
Tamam ee, devam edelim. O değil.
O değil, o da değil.
Yeter ki dürüst ol bana, ben de vazgeçeyim Capulet olmaktan.
Sen zaten kabul etmişsin. Şaka yapıyorum hocam.
Hocam ama kelime şakası yapıyor, olmaz böyle.
Şey, tamam. Ee, tamam problem yok. Hemen şey, yer değiştirelim.
Ben kadın olayım.
Olur.
Ben.
Ee, ben olurum Jülyet.
Sen otur. Sen otur. Biraz kadınlık izle. Ben Jülyet olurum. Geç. Geç. Geç.
Bu şey.
Başlayabilirsiniz hazır olduğunuzda.
Ah Romeo, ah.
Hocam duygu bana geçmiyor yalnız.
Ah Romeo, Romeo. İnkar et la babanı.
Hocam ben Çin Çin'den mi kız alıyorum?
Yani.
Ben demiştim Jülyet ben olayım diye ama.
Ben erkek olabilir miyim? Ben burada yabancılaştım. İçimdekini kusamıyorum hocam.
E buyurun o zaman buraya alalım sizi.
Tamam. Geç de yukarı. Geç.
Burada dursam.
Yo, bu başka bir oyun.
Burada mı?
Evet, başka bir oyun oynayalım.
Başka bir şey mi oynuyorsun?
Bir sayfa ileride hemen diğer oyuna geçelim.
Tamam, tamam hocam. Ey parlak melek. Hocam, parlak ışık mışık tamam da melek.
Buyurun. Yani öyle demesek şey yapmayalım. Devam edelim.
Tamam hocam.
Sen göz kamaştıran bir... Hocam göz kamaştırmaz bu ya. Ben yapamayacağım galiba bunu ya.
Ay Ozan tamam yeter ya. Ay ben bıktım gerçekten senden. Katlanamıyorum artık sana. Artık sadece bana değil, topluma ve sanata da zarar veriyorsun sen. Ya daha elindeki kağıdı okuyamıyorsun ya. Ben gidiyorum.
Ey parlak melek. Konuş yine. Sen göz kamaştıran bir aydınlık saçıyorsun geceye. Cennetin kanatlı ulağısın başımın üstünde. Tıpkı ölümlülerin hayretle açılan gözlerinde göründüğün gibi. Tembel bulutlara binip uçarken o havanın kucağında onu seyreden insanlar gibi hayranlıkla öylece bakıyorum ben sana. Aşkım yalnız oradan sarılma, ben çok huylanıyorum ya.
Ya bebeğim ben sarılmıyorum ki.
İşte tiyatronun iyileştirici gücü. Sanat kime derman olmadı ki? Tiyatro.
Oral tam tokatlık yere geldik biliyor musun? Gel Oral.
Ozan Bey lütfen, Ozan Bey, Ozan Bey.
Aşkım, beyefendi galiba seni dövüyor. Ne değişik şey.
Ey parlak kadın! Ulak mısın sen, başımın üstünde yerin var. Öyle miydi lan? Gel ocağıma incir ağacı dik, evime sıç, tepeme sıç.
Bülent ne yap? Bülent ne yapıyorsun ya?
Şansıma sıçıyorum.
Başlıyor şimdi mutfakta.